Bayağı bu açılıyor. Bunlar böğürtlen kökü. Bunlar da elma dalları.
Konde ma tak joke tekim.
Şimdi yıkıyor. Yıkadıktan sonra bunu komşumuz yaptı.
Evet tabii.
Bu bala kiriyor fi xof joşan ki çek.
Bıçakla temizleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz keçinin postu, yani keçi derisi. E, ben bunu bir buçuk sene önce e, şeyde kuruttum. Bir buçuk sene önce temizledim. Ama yapmak nasip olmadı. Kaza geçirdik. E, temizleme aşamasını da çekmiştim ama kazada görüntüler gitti. O yüzden buradan devam edeceğim. Bunu temizlemesi çok zor. E, şimdi ben bunu bir suya koyacağım. Onu da anlatacağım. O suyun içerisinde üç hafta boyunca bekleyecek. Kırmızı bir renk alacak derimiz. Ee, bakalım inşallah güzel olur. Başarabilirim. Bunlar palamut şapkası arkadaşlar. Temiz bir şekilde yıkadıktan sonra kaynatacağım ve derimizi bu palamut şapkasının suyuna koyacağım. Daha kaynamadan bakın suyu kıpkırmızı oldu. Üzerine ekliyorum. Üstünü örtüyorum. Bu bir hafta bunun içinde bekleyecek. Ondan sonra bu suyu tekrar kaynatıp tekrar üzerine ekleyeceğim. Keçi derimizi suyun içerisinden çıkardım. Şimdi ikinci bir su kaynattım. Suyun sıcaklığı parmağınızın içerisinde dayanacağı bir sıcaklıkta olacak. Bunu tekrar derinin üzerine alacağım. Tekrar içerisinde bekleteceğim. Bu suyu şimdi dökeceğiz. Tekrar aynı sudan yapıp tekrar üzerine ekleyeceğim. Bu ikinci su, suyumuz. Şimdi üçüncü suyunu hazırlayıp üzerine ekleyeceğim. Deriyi böyle temizliyoruz. Her sudan çıkardığımızda temizleme işlemini yapıyoruz.
Bazıları da karada olan hiçbir şey yemiyorlar.
Kam
Yenge bence bir soruştur. Ay.
Na na tepki.
Çi xwa çevin vo kelaki xwa çevin.
Üçüncü kez suya koymadan önce böyle bir kez yıkıyorum. Şimdi yine böyle bir su hazırladım. Bakın. Göstereyim. Kaynattım. Şimdi bunu üçüncü kez yine derinin üzerine ekleyeceğim. Şöyle taşı üzerine indirdik. Bu şimdi böyle yine bir hafta kadar bekleyecek. Bir hafta beklettik. Bir hafta sonra bu suyu döküyoruz. Şimdi bunu tekrar götüreceğim. Fatma ablayla beraber tekrardan bir temizleyeceğiz. Ondan sonra diğer işlemlerden geçecek.
Çizme çizme.
Bakın bunlar böğürtlen kökü. Bunlar da elma dalları. Bunları kaynatıp derimizin üzerine ekleyeceğiz ki kokusu değişsin, güzelleşsin. Aslında bunu e, palamutun şapkasıyla beraber kaynatıp üstlerine eklemem gerekiyormuş. Ama onu bilmediğim için sonradan öğrendim. Onu bunu da tekrar kaynatıp üzerine ekleyeceğim. Evet, bu suyumuzla üzerine aktaralım. Su biraz ılık olacak. Ekle canım. Evet, postu e, temizledik. Şimdi Fatma ile beraber köyün yaşlılarının yanına gidiyoruz. Çünkü bunun dikimini bilen tek bir kişi var köyde. E, o gösterecek. E, Fatma ablayla görümcesi de dikecekler. Onlar da bilmiyorlar çünkü. <laughs> Vallahi ben de senin gibi yürüyorum.
Hı?
Ben de senin gibi yürüyorum.
Diye de bakıyor kan bakın. Maaş ko مخرب بيه.
Taze Am kere bin işte.
Ara bare.
Ma ha ha bak.
ما او تاك تاك او خونه لیته ما چیر کرد کرد دوا دوا ما لیفو بالا کریه روی خواب جایشان که چیکی
E bare disa.
Aynı zaman bu zaman da çekin.
Tamara boto bişiro.
Cep son ki dayı ser çoti.
دو سال که چیه گیره او بوشانه کری نه تا خوا که سوال چون چک
Are.
Ne?
خون شول و بو شوجنی هارا او مود خوی و من پی چی چی کری
Taza te lulu berki o te lulu.
او لولو تون تونه شول هم چیه که اشته
Lulu hana. E tonu çökü. Parayı.
و تشت عجمه خونه جن بارا ایش تکرن و ایش خوی تمیز بیو پرش دکرن تازه نکن نزم
Bira. Hava sen çün.
تازه همه گرمی بینی بینی جل دور لو با چوی دشوشت این موجنه ما قارمی تو این دار ما کوخ دکر ما تاون دکر بیری خوار ما تاون کر ben yemiyorum.
من نه چوله کرکی کرد.
تازه جی امنه کنی شه موله بکن حتی ایبود که اوه ها بکم شو لازم هیچ کی خو
نه چول. آره.
Bezi ikiye mi katladın?
Hiç ki خواهد چه e
iki qat
Şöyle.
هو بابا هو e o هو بابا
هیچ کی خو
Hı.
بهل هرزك بهل درب
إلى وفي هرزك
Hı.
آه.
خونه شه خو بین ما که ماره کیشان یلکین خو بین نکریه دیو
چیکه ماری هیل بنک اشتاي
Dev.
خو بین سه ما قال كان بدوني ها وفي لك أبا اللي صار هو صار ونمنا اوه
هیل زكا وبيلك آره لك صار هنا حاجة اوفروكا جورتي روكا بجبها هو ها قبرت من الشيروني
إيش كم جونا
بارش تذكر إيش تذكر كده
إيش ما ذكر ما فوت شلون
تبابا بشنا تأورب بشنا تبابا ها ها جور أوبربك
يوش ها اوه ها بسم الله الرحمن الرحيم خذ وتمر ورك يا رب أري والله ليه عبارة ما يفير كاف واقدم مرة قم مادي سه شافو بفي وفوي بقولت شافه كامل دي بيشي خوا تيم مول دقريه كامول برا دي النور سينو برا دي النور ريش تكيه بشو دي تمام تمام اه
يا رب ها ولا قربة تنتاشا والله من بره هو ذكر فوتي وتي دروكي إيش تنا
هاني نور كر ولا شو مرة نونا
Çınar yetişemezsin Çınar.
شوق ذكر نو هكا زير نه
نو نو خونيتا تدي حاجة جيرة تيبا اوه
Çınar orada şersin.
هم
ها
وبقى نو بقى نه قرنا قويم ذكر
اوه
أريد زيرك زيرك ها Horuk.
Kalktı. Hı.
Çeke bıkata ho.
Ali dima khwale o gona vision ke isol pido iş kora khwa va pustoye.
Deme beni.
Çımıta mardaşon dabışon cam kem.
Vi wo voy. Şola dev budun vero.
Kem tamara.
Yapma.
Koşkan. O babasar.
Eşk eşk خوانده ما تاک جوکه تیکن.
Are.
ما نزونه و سه جور کنی.
Valla va.
On grada.
Ne bu sen kartı inem.
Dikme işlemi bitti şimdi.
Tertemiz bir ocak bıkatın.
O yersin.
O. O. Tamam. Bas.
Ha o ho Hı
O
Böyle tabi.
Bunu komşumuz yaptı. Ee, şey Fatma ablanın kaynı. Ee, bu bacaklarına saracağız.
Şunların amcası.
Bakın böyle sarılıyor.
Eki
Şimdi ölçü alıyoruz. Bunun ölçüsünü alacağız ki o tahtanın uzunluğunu e, şey yapalım, ölçelim.
Bakın ben yiyeceğim.
İyi. Bismillah. Bir ho. Hat bir ho. Bir ho ho.
Şimdi ölçüyü aldık. Şunun kadar olacak. Şunun kadar bir tahta şu orta kısmı yapacak. Fatma abla deriyi ayranlı suya koydu. Ayranın içerisine tuz, buyotu ve nane koydu. Üç gün içerisinde bekletti ki derinin kokusu güzel olsun. Şimdi yıkıyor. Yıkadıktan sonra e, odunları bağlayacağız. Ayranımızı yapacağız inşallah. Bu şimdi süzülecek. Ondan sonra ayranımızı yapmaya başlayacağız. Odunları bağlayacağız ayak kısımlarına. Bakalım uzun zamandır e, yani Fatma abla küçüklüğünde bunda ayran içmiş ama hiç yapımını e, ilk defa yapıyor yani o da. O yüzden bizim de bazı e, kısımlarda e, yanlış yaptığımız yerler oldu. İşte köyün büyükleri bunları biliyor. O da sadece tek bir kişi biliyor. O yüzden değerli bir şey olduğu için ben bunu öğrenmek ve e, öğrenmek istedim yani. <laughs> Bu da göbek kısmı, bunu bağlayacak Fatma abla buradan ayran sızmasın diye. Ayak kısımlarını dikecek. Ondan sonra bu şekilde bağlayacak oduna. Bu da diğer ayağı. Onu da bağlıyor.
Şu an için böyle. Şimdi buradan yoğurdu koyacağız. Bunu havaya asacağız tabii. Şuradan ittirerek ayranımızı yapacağız.
Ben dokunamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uhu pavo.
Are. Hadi o meske. Hadi şu an ne bak.
İnşallah sızdırmaz.
İnşallah sızmaz.
Orası delikmiş. Oraya Fatma abla dikiyor şimdi.
Ben görmemişim neyi. Bunu ne onca mali var oldu bitir.
Hmm.
Vay de vay asin rıntır da vav. Vallah.
Geçmişi anıyoruz.
Aşka beata mına devdik. Kahara be piyo ke run lix. Nona çi ho çi junga kha.
Hmm.
Te te junga.
Hmm.
Te piyo çi run lix.
O şey tarında koydu ki. Ya da çok bakın.
Zikr bana
Öyle randık deki. O da var. Göçen randık deki.
Tabır.
Ne geldi?
Ama to kapı bir rında o.
Başka.
Hadi. To kapı bir rında.
Tekalın tapu.
Kafa gole.
Olmuş mu?
Kafa.
Olmamış mı?
No.
Yağ birikmesi lazım.
Tutmuş mu?
Tutmuş.
Yağ olmuş mu?
He.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burası barne. Burası didari. Biraz aç. Gitti çıkar. Su getir.
Hı?
Su getir. Bir karın o hakkındaki.
Arayı haleta rozi ve ek de hazır ki. Bu da çıkan yağımız.
Acaba beslerim.
<laughs> Ayran He yeter yani.
Yeter. Kısa daha bak.
Bakın bismillahirrahmanirrahim.
Kuçun. Bunu toçun dare beni post bunu bu büngele diye. No tarihini rında.
Güzel değil mi?
Hı. Çünkü bak da bak.
Hoş.
Zaten bana var.
Xoşa, değil mi?
Vallahi hoş.
Vallahi xoşa.
Bilin ne o?
No.
Si hoşum.
Bak yağımız doldu.
Bu tane bu.
Ayran olsun.
Ge over, wo wohnt du ne?
Allah. Ne var temiz Bismillah.
Ama kabini var mı o beş?
İzin bir.